Oynadığı her dizi çok iyi gidiyor.
Günaydın herkese tekrardan. Şimdi bu gözümü temizlikle açtım.
Ben e, kendisini de çok beğeniyorum. Bir de en büyük özelliği de Esra Hanım'ın bana göre çok doğal bir kadın.
Hafta sonundan <laughs> çıkış fena oldu. Bugün pazartesi.
Tabii. Yani doğal bir kadın zaten biliyorsunuz seyirci de doğal insanları çok sever.
Ee, şu neydi?
Evet.
Turko.
Yani evin içine girer, işte televizyonda da bizim hepimizin için doğal olması çok önemli.
Baby, hatta Baby Turko doğadan ben bunu bezini falan da kullanmıştım.
Esra Hanım'ın bence en büyük özelliği doğal olması, bir de kompleksiz olması.
Çok güzeldi. Şöyle bir güzel şimdi sizin görmediğiniz yerlerde buranın altlarını siliyor olacağım.
Ben izliyorum mesela, röportajlarını izliyorum. O şimdi demin mesela böyle bir dansçılar ediyordu.
Merak etmeyin yani sadece burayı silip geçmiyorum.
E, hiçbir e, kompleksi yok.
Şu an diğer elimde de kamera olduğu için böyle oluyor.
Gayet mütevazı. Evet. Ve gerçekten işinde de çok başarılı.
Yani ufak bir temizliğe başladık işte.
Benim çok hoşuma gidiyor. Yani Evet. Tarzı, hareketleri falan e, çok beğendiğim bir sanatçı.
Toz almadır, silmedir, süpürmedir. Salondan başlıyorum.
Tebrik ediyorum kendisini.
Belki salon aradan <laughs> çıksın.
Çok alakasız ama alakalı.
Bir yandan da T V sekiz açık, ona bakıyorum.
Az önce söyledi ya, menajerler işi bozuyor falan filan dedi. Onlar aklı çeliyor çünkü.
Ben devam edeyim.
Eskiden magazinde ne vardı?
Yine görüşürüz.
Menajerler ne yapardı eskiden? Oyunculara da, ünlülere de.
<sighs> Merhabalar tekrardan. Temizliğimi falan ben hallettim. İşte toz almadır, süpürmedir. Ee, bir mutfak toparlama, tezgah üstü silme, ocak vesaire, banyo, tuvalet her yeri.
Ah.
Ee, bir tek sü-, e, silme işim kalmadı. Süpürme falan, hani toz almayı, oraları falan hep hallettim. Bir tek sadece süpürme yok. Onu da sprey mopla gelince bir hallederim dedim. Şöyle bir hava almak istiyorum. Egemen'le şöyle bir araba turu atalım diye düşündük. Hem biraz vakit geçsin.
Ama az gel. Ama az durmayacağız. Ama çok az durmayacağız ama.
Egemen'in az durası yok, çok durası varmış dışarıda, onu söylüyor. Oğlum çok duramayız. Hava da soğuk çünkü. Nerede oyalanacağız o kadar? O kadar oyalanmak istemiyorum. Şimdi şu Kiko'nun aldığım maskarasını süreceğim.
Ama eve götürüyor. Eve gideceğiz diyor sen.
E çünkü eve gitme vaktimiz geliyor artık, o yüzden. Sen istiyorsun ki akşama kadar dışarıda kalalım mı?
Kalalım.
Dün de bu arada pazardı. Ee, işte Piazza A V M'ye gittik. Öyle bir dolandık. Sonra oradan çıktık.
Aa, piyaza gidelim piyaza.
Yok oğlum yok, dün gittik oraya. Batı Park'a gittik.
Ay bir daha gidelim.
Egemen akülü arabaya bindi. Hava da güzeldi, bayağı kalabalıktı. İyi bir vakit geçirmiş olduk.
Bir daha arabaya bineceğim.
Akşam balık yedik, alabalık aldık, mezgit, istavrit, böyle karışık bir balık aldık. Balık yemiş olduk.
Bir daha araba süreceğim.
Burnum akıyor benim bugün ya.
Ne?
Başım da hafiften ağrıyor ama. İşte o şeyi bir atmak için üstümden
Ay kaç oldum, kilo olmuşum ben.
kendimi dışarı atmak istedim.
Ay kaç olmuşum.
Temizlik de nasıl olsa yaptım ya.
Yavaş yavaş olmuş.
Bugün N Y X'in aratıcısını sürdüm. Şöyle bir dolaşalım gelelim dedim ya. Dediğim gibi gelince de işte bir sadece şey, dün çamaşırları falan şey yaptım. Yıkattık, astık. Ana da dün izinliydi. Ee, o işleri hallettik. Bugün de işte şey yapalım dedik.
Onu. Olmadı bak.
Biz çıkalım Egemen'le. Ondan önce bir şey diyordum. Ne diyordum ben ya? Bir el kremi süreyim. Ellerim çok çatlıyor kışın.
Daha var.
Egemen bu aralar acayip yemek seçmeye başladı arkadaşlar. <laughs> Bu da beni dinliyor şu an ya.
<laughs>
Onun yanında çok konuşmak istemiyorum aslında ama. Neyse dünden bahsedeyim. Dün işte öyle yaptık. Sonra eve geldik. Balık yedik. Ee, başka ne yaptık?
Bilmiyoruz.
Maç izledik.
Maç izledik.
Fener Trabzon maçını izledik. Ondan önce Galatasaray Kasım, Kasımpaşa mıydı? Onun maçı vardı, onu izledik.
Hayır, hayır önce Galatasaray izledik.
Derken dün bayağı bir maç vardı. Evet, önce Galatasaray, sonra ne izledik?
Sonra Fenerbahçe.
<laughs> Aferin sana. Sen hangi takımlısın?
Galatasaray.
Egemen Galatasaraylı. Baba, baba tarafı yani babası.
Baba da Galatasaray, dedem
Deden?
dedem Fenerbahçe.
Evet. Dayın?
Dayın da.
Dayın ne?
Dayın da Fener.
Ben?
Sen de Fener'sin.
Evet. Ee, öyle vallahi, neyse bir çıkalım, bir modumuz yükselsin. Temizlikle falan geçti çünkü. Ama çok rahatladım. Ev temizlendikten sonra bana bir rahatlama geliyor.
Anne bak ben kilo olmuşum.
Hayır, kilo almadım. Hayır. Ev temizlendikten sonra çok güzel bir rahatlama geliyor gerçekten insana.
E kilo aldım ha.
Ee, dediğim gibi ama şu eve bir geleyim. Biraz deşarj olalım. Sonra sprey mopla üzerinden geçelim. Bir de tavuk çıkarttım. Tavuk yapıyorum akşama. Şu an şu anlık başka bir işim yok. Şimdi çıkıyoruz. Bak halime, bak aynada gördüğün zalime. Billahi ayrılığı ben görmedim. Şu dünyada aşktan yana mutlu olan var mı? Bin yıl sev... Aman boş ver. Sen kalbine şans ver, gidene yol ver. Kalbin elbet bir gün yeniden sever. Ağlara boş ver, aşklar gelir geçer. Sen kalbine şans ver.
Şimdi Stimol A V M'den çıktık.
Sonra Miyalala gidiyoruz.
Aldıklarımı da gösteririm yine size.
Miyalala gidiyor şimdi. Miyalala gidiyor.
Bir şey yok ki, ne atıyorsun? Şu da geçsin. Oh, beni beklediniz mübarek. <laughs> Tabii çıkacağım. Haydi, haydi yavrum. Haydi hızlı, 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 hızlı.
Gel, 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 gel. Yok, yok, yok.
Yok değil mi araba?
I ı. Heh. Onu park edelim mi?
Yok, ben almam alana da mani hayır yok.
Düştü bu. Ama bu düştü.
Şimdi eve geldim arkadaşlar eczaneden. Büşra sabah on ikide çıktım işte. Şimdi yeni geliyorum, saat altıya geliyor bu arada. Egemen'e Egemen'e oyun oyun oynattım. Ondan sonra işte ben bir iki dolandım, eczaneye uğradım falan filan derken üç gibi Büşra'ya geçtim. Orada oturdum, saat altıya geliyor şu an. E, hemen bir fırında tavuk atacağım, patatesli filan. E, bir de evi silecektim ama o yarına kaldı artık. Evi yarın silerim güzelce. Zaten süpürdüm, toz aldım. Dediğim gibi sabahtan beri anlatıyorum yani. Bir o, o işim kaldı. Egemen'i şundan aldım. Ocean balık yağı ve e, Ocean multivitamin mineral, multivitamin yani. E, çünkü şey avantajlı bir üründü. Adam direkt bunu önerdi. Hani bu iyi dönüşler aldık, aldığımız bir ürün dedi. E, balık yağı şurup alana Ocean multivitamin hediye diyor. Şöyle besin değerleri de var. Bayağıdır da almamıştım aslında balık yağı falan. Vitamin de bitmişti en son. Sonra e, şunu aldım.
Probiyotik. Bu sefer damla şeklinde olan aldım. Normalde Enterogermina Kids alıyordum. Ee, ama bu sefer bundan aldım. Hem takviye edici gıda, hem probiyotik mikroorganizma içeriyor, hem de bağışıklık güçlendiriyor. Yani bakalım, bunları şimdi Egemen'e aldım. Daha önce o işin balık yağı kullanmıştım bu arada. Ee, ama sanırım bunun ambalajı değişmiş. Probiyotik bunu ilk defa kullanacağım. Bir de kendime İliadin. <laughs> Vazgeçilmezim İliadin. Eczane alışverişim böyleydi. Hemen yemeğe koyulayım. Şimdi neleri doğradım? Domates koydum, sarımsak koydum, patates, biber, tavuklarım burada. Şimdi önce güzelce bunları bir harmanlayayım, zeytinyağı falan koyayım. Arka sokaklar açıktı, kapatacağım ya.
Real Paris'ten yeni panorama
Bugün, bu akşam da Kızıl Goncalar var. Siz izliyor musunuz, seviyor musunuz Kızıl Goncaları? Şöyle salçamı koyayım. Tuz. Karabiber koyacağım. Sonra da bunu boşalttıktan sonra şey yapayım. Tavuğu soslayayım. Üstünü kapatıp hemen pişer zaten. Aslında böyle harmanlayıp bırakacaksın da. Neyse artık vaktimiz yok şu an.
Şöyle şöyle koyacağım. Bunu da tuzladım, karabiber koydum. Zeytinyağı koydum. Biraz daha üstüne su koydum mu tamamdır. Üstünü de kapatacağım zaten. Yanına pilav yapabilirim belki. Bilemedim şu an. Pişene kadar. Sen güzelce piş bakalım. kırk yedi dakika üstü kapalı pişsin. Sonra açacağım. Hemen bir sıvı yağımı koydum. Şehriyemi ekledim. Tahta kaşığımı aldım. <laughs> Şu geçen et suyu, buz küplerine et suyu koymuştum. Bundan koyacağım. Ve biraz da tereyağı tabii ki. Şöyle koyacağım. Saat yediye yirmi beş var. Ee, hazır yemekler pişiyorken ben de şöyle bir Zuhal Topal'la Yemekteyiz'e bakıyorum. Böyle. Bugün de vallahi nasıl geçti, ne oldu, ne bitti hiçbir şey anlamadım ya. Saat on ikide evden çıktım. Ne yaptım, ne ettim bilmiyorum ama iyi geldi. Gerçekten dışarı çıkmak iyi geldi. Egemen de bir kafasını dağıtmış oldu. Ee, bugün yarın okula göndermeyeceğim arkadaşlar. Pa-, çarşamba belki gönderirim. Çünkü, e, bu aralar bir bağırsak sıkıntısı olduğu için o yüzden de probiyotik falan aldım. İşte multivitaminleri, balık yağıdır, destekleyici şeyler vermeye çalışıyorum. Çünkü iştahı da az olduğu için hani ne olur ne olmaz diye.
Dün yine bir şeyler yedi de bugün çok az yedi. Muz yedi işte. Ee, ne yedi? Çıtır tavuk yedi, patates yedi. Şimdi akşam yemek yiyecek inşallah. Ona yine köfte yapacağım, airfryer'e atacağım. Makarna belki ya da pilav yiyebilir. Yanına yoğurt. Yatmadan önce güzelce bir yediririm. dokuz gibi de uyuturum çünkü bugün hiç uyumadı. Saat kaç? Saat dediğim gibi yediye yirmi beş var. Bugün hiç uyumadığı için. Öyle yemeklere gideyim bakayım. Bugün ne yemek yapmış görmedim ya. Bu hafta yeni program. Havada daha kararmadı. Ama sanki kararmak üzere, az kalmış gibi. Ezan okunacak çünkü birazdan. Burada da kızıl goncalar açık. Pilavımıza bakalım. Pilavımız daha bence aynen. Şu tatlı çok güzel ya. Salih Usta'dan aldım. Samsun'da olanlar alsın. Ustanın tatlısı diye geçiyor. Şefin tatlısı, ustanın tatlısı ne fındıklı. Ee, Büşra söyledi bana da, çok güzel. Bu da yavaş yavaş pişiyor ama bayağı bir kokusu geldi ha. Kaç dakika kalmış? yirmi beş dakika var ama önceden ısıttığım için fırını, baksanıza neredeyse pişmiş gibi bir şey bu yani. Hatta açıp bakacağım şimdi.
Sonra?
Pilavı kapattım. Şimdi güzelce demlensin. Şundan yapacağım. Almıştım. Yapamadım. Ee, bir ölçek yani bir kapak besini iki litre su ile karıştırınız diyor. Ben de bir litrelik şişe var. O yüzden ben yarım kapak yapacağım. Kasım-Şubat ayları arasında ayda bir, diğer aylarda sekiz on günde bir uygulayabilirsiniz diyor. Şöyle bir yaprak besini, yeşil yapraklı bitkiler için. Şimdi onu yapalım birlikte. Şöyle bir boş şişem var. Bu arada bu çok güzeldi. Eyüp Sabri Tuncer'in e, mutfak portakallı, çok güzel kokuyor. Bunun bende limonlusu da var. O bitti. Bu da çok az kaldı. Bundan tekrardan alacağım ben. Çok memnun kaldım. Çok güzel de bir koku veriyor yani. Şimdi yarım kapak olacak şekilde. Bayağıdır da yaprakları şey yapmıyordum. Sulamıyordum. Topraktan veriyordum suyunu. Şimdi şöyle bir
Aa, özür dilerim. E, Lea Szymanski ben. Arkadaşıyım Sami Bey.
yarım kapak.
Evrak nedir? Ben not alayım. E, şey bu e, Kis'le ilgili Zeynep.
Tamam. Güzelce bir çalkaladım. İyice yıkamıştım zaten.
Anne.
Efendim.
Şimdi dede telefonu istiyor. Ben telefonu. Şarjı kaç olacak dede? Deden kaç olacak?
Odada bilmiyorum, bak bakalım nerede.
Nerede?
Bilmiyorum ki, odada bak bakalım.
Ben nereye sakladım?
Tamamdır. Yemeğimin üstünü açtım. Çok az kaldı pişmek üzere. Tavukların biraz kızarmasını bekliyorum ama içten pişti bence. Çünkü üstü kapalıydı kırk beş dakika boyunca. Güzelce demlendi. O zaman bugünlük benden bu kadar. Ya da belki birazdan makyajımı falan çıkarken bir açarım. Bakalım duruma göre. Banyoya geldik. Çünkü hemen şöyle güzel bir makyajımı çıkarıp dedim sonra videoyu kapatırım. Ee, çünkü hemen yayına koymak istiyorum. Yine üç beş bir şeyler çektim diye düşünerekten. Ne yapacağım? İlk başta çift aşamalı mı yapsam, tek mi yapsam? Neyse önce şununla bir yüzümüzü yıkayalım Avène'in. Bunu da alalı biraz oldu bu arada. Biliyorsunuz zaten. Şunu alıyorum. Yüzümü yıkadım ama tam böyle çıkmamış gibi. O yüzden Kozmetin de yağından aldım biraz. Bade Natural'in gül suyunu sıkıyorum. Oh, hem ferahlatıyor hem tonik niyetine kullanıyorum ben bunu. Çok güzel bir his. Çok güzel bir his. Şimdi de Caudalie'nin e, bu leke karşıtı serumunu uygulayacağım. Hem de gece bakımı gibi olmuş oldu yani benim için. Bunun biraz ben emilmesini bekleyeceğim. Ee, sonra da yine Caudalie'nin yüz yağını uygulayacağım en son. Ve işlem tamam. Ha pardon. Buz küpleri yapalım. Bunu unutmamak lazım. Aslında sabahları daha güzel oluyor. Böyle hani e, şey bir şekilde uyanıyoruz ya. Şiş, ödemli falan uyandığımız zamanlarda özellikle. Çok güzel ya.
Vallahi çok iyi geliyor gerçekten. Şimdi göz için L'Oreal'in bu serumunu hemen göz altıma sürüyorum. Şöyle be. Hatta ben kapağını da geçiyorum yani. Biraz daha buz. Oh, çok güzel. Makyaj çıkarma ve cilt bakımı işlemim de bittiğine göre artık e, keyif zamanı. Bir çay içeriz. Saat dokuza geliyor. Bugün Kızıl Goncalar var. Ona bakacağım. Bakabildiğim kadar. Sonra da Egemen'i uyutacağım saat. Hatta yarım saate falan uyutmam gerekiyor çünkü bugün erken uyandı. Böyle bugünümüzle birlikte bu şekilde geçmiş oldu. Zaten kısaca neler yaptığımı göstermiş oldum. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Anıl kahve istedi. Ben kendime çay demleyeceğim şimdi ona. Kapatmadan şöyle kahveyi de yaparken çekeyim dedim. Biraz süt koydum bardağa. Evet. Çok güzel koktu. <laughs> Çay suyumu koydum. Anıl'ın kahvesini götüreceğim ve yanına tatlı istedi. Hadi biz dizi keyfine kaçıyoruz. <laughs> İyi geceler. Görüşmek üzere.